4-5 yaşına kadar anne bakımına muhtaç yaş olarak düşünülüyor. Çünkü ilk zaten doğum anında süt alıyorsa onda anneden ayrılmıyor. Çocuk teslimi etmeyen babaya gelelim. Gününde teslim etmedi. Ya da çocuğu alıkoydu, götürdü. Burada çocuğun alıkonulması suçu artık devreye giriyor.
Ortak velayette peki belli bir yaş sınırı var mı? Milliyet.com.tr'den herkese merhabalar. Bugün yine avukat Serpil Çınar'la birlikteyiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba Beste.
Bugün velayeti konuşmak istiyorum. Çünkü velayet de aslında çok fazla merak edilen bir konu boşanmalarda. Şimdi şununla başlamak istiyorum aslında Serpil. Yani velayet hukukta ne demek ve velayet genellikle boşanmalarda daha çok kime veriliyor?
Velayet sadece anne ve babaya verilen bir haktır. Çocuğun bakımını, gözetimini, sorumluluğunu bir tarafa da verebilir. Evlilik devam ederken zaten ortaktır, anne ve babadadır. Ama boşanma halinde ya anneye ya da babaya veriliyor. Boşanma davalarında tabii ki de çocuğun yaşına, çocuğun bakım ve muhtaç durumuna göre değişkenlik gösteriyor. Çünkü anne bakımına muhtaç mı, çocuk daha bebek mi, süt alıyor mu? Bunların hepsine bakılıyor. Genelde de kadına veriliyor. Çünkü çocuklar yoğunlukla anne bakımına muhtaç. Genellikle temel eğitim, temel ihtiyaç anneler karşılıyor. Ama bu istisnalar olmayacak anlamına gelmiyor. Bazen tam tersi olabiliyor. Annenin ilgisi yeterli olmayabiliyor çocuğa. Baba daha çok bakabiliyor. Babanın bakım ve gözetim sorumluluğu, çocuğa bakma konusundaki motivasyonu daha yüksek olabiliyor.
Sen de söyledin az evvel, hani anneye muhtaç, hani bebek özellikle gibi. Kaç yaşına kadar çocuğun velayeti anneye veriliyor genellikle?
4-5 yaşına kadar anne bakımına muhtaç yaş olarak düşünülüyor. Çünkü ilk zaten doğum anında süt alıyorsa onda anneden ayrılmıyor. Babayla kişisel ilişki kurulduğunda dahi süt alan bir bebekte haftada 1 saat ya da işte anne gözetiminde 2 saat gibi verilebiliyor. Bunun yanında çocuk tabii ki de okul çağına başlıyor ama hem okul çağında oluyor hem temel bakım muhtaç, temel eğitim, işte tuvalet eğitimi, onun yanında temel beslenme, bunların hepsini yavaş yavaş öğreniyor. Bunu da anneyle giderebilir. Okul çağında olan, artık idrak yaşında olan çocuğa da pedagog aslında dolaylı yoldan sen kimle kalmak istiyorsun? Annenle mi kalmak isterdin, babanla mı? İletişimi hangisiyle daha iyi? Onlara bakıyor. Çocuğun iradesi doğrultusunda da babaya ya da anneye verebilir görüşü sunuyor raporla.
Hangi durumlarda peki daha çok mesela babaya veriliyor?
Şimdi annenin psikolojisi, Sosyal durumu, ekonomik statü olarak söylemiyorum. Çocuk bakmaya yeterli değilse, motivasyonu yoksa, duygusal anlamda çocuğa zaten konuşmasında pedagog o esnada anlayabiliyor. Annenin ama boşanma nedeniyle mutsuz olmasından bahsetmiyorum. Çocuğun temel ihtiyaçlarını karşılayacak motivasyona, psikolojik gelişime sahip mi değil mi? Bakımı konusunda işte yemek hazırlama, işte oyun oynama, bunun yanında uyku saatlerine dikkat etme, bunların hepsinde nasıl bir kriteri var? Psikolojik olarak yeterli mi? Onlara bakılıyor. Eğer değilse babaya verilebiliyor. Bunun yanında anne eğer çocuğuna fiziksel şiddet uyguluyorsa ya da kaldığı evde çocuğa fiziksel şiddet uygulanıyorsa, çünkü bazen anneler müşterek konuttan ayrılıp ailesinin yanına gidebiliyor. O kaldığı yerde çocukla ilgili istismar durumu varsa, bunun gibi tüm durumlar gözetilirse çocuk babaya veriliyor.
Anne boşandı mesela, peki bir başkasıyla evlendi diyelim. Bu durumda gene çocuğun velayeti babaya verilebilir mi?
Bu da mesela çok sorulan ve aslında hep merak edilen bir konudur. Velayette de anne başkasıyla evlenirse yabancı bir adam olduğu için özellikle kız çocuklarında velayetin geri istenilmesi, bana geçirilsin diye babaları talebi oluyor. Ama bu velayet için yeterli değil. Çünkü herkes evlilik bittikten sonra hayatına bakabilir, hayatını düzene koyabilir, hayatına ipotek koyamayız. Ama yeni evlendiği eş çocuğuna zarar veriyorsa ya da çocuk o evde kalmak istemiyorsa tabii ki de baba velayet davası, velayetin değiştirilmesi davası açabilir.
Az evvel hani pedagog eşliğinde çocuğun aslında fikirlerine ihtiyaç duyuluyor demiştin. Peki hakim mesela mahkemede sorar mı çocuğa? Yani kaç yaşından itibaren daha doğrusu fikrini sorabilir mesela?
Şimdi velayet davaları, daha doğrusu boşanma davasında da çocuk varsa velayette de çocuğun menfaati, yararı devlet için en önemlisidir. O yüzden hakimlerin çoğu kalkıp da çocuğu aslında duruşmada dinletmek çok istemezler. Ne kadar o çocuklar özgüvenli dursa da işte duruşma öncesinde, çünkü ben birkaçına şahit oldum böyle bir durumda. Ne kadar özgüvenli dursa da heyecanlı mısın diye soruyoruz. İşte bak hiçbir şey yok, merak etme. Yok, hiç heyecanlı değilim diyor. Ama kürsünün karşısına çıktığı zaman o çocuğun sesinin titrediğini, ağladığını gördüğümüz zamanlar oluyor. Ve bu gerçekten çocuğa büyük bir travma. O yüzden hakimler bunu bildiği için mahkeme tarafından bir uzman pedagog atıyor. O pedagog gerekirse eve gidiyor. Çocuğun odasına bakıyor, çocuğun okulu buraya ne kadar uzaklıkta, neyle gidiyor, İşte çocuk nasıl bir hayatı var, annesiyle konuşuyor, babasıyla konuşuyor ve sonrasında sonuç kısmına bir kanaat, bir görüşünü bildiriyor. Diyor ki çocuk Hem babayla ilişkisi iyi, hem anneyle ilişkisi iyi ama bu zamana kadar alıştığı koşullar anne yanında olduğu için ya da işte annesiyle ilişkisinin daha sıkı olduğu için gibi böyle şeyler yazıp görüşüm anneye velayetin verilmesi kanaatindedir diyor. Burada pedagog görüşünü bildiriyor. Pedagog hakime bir yetki ya da hakime bir talimat vermiyor. Hakim eğer ki zıt bir durum olursa, başka bir durum olursa şayet bazı durumlarda, istisnai durumlarda çocuğun dinlenilmesini isteyebiliyor. Gelsin çocuk diyebiliyor.
Velayetini aldım çocuğumun ve belirlenen günler var babasına vermem gereken ama ben o günlerde çocuğumu göstermiyorum babasına, vermiyorum. <laughs> Ya da tersi, aslında bu durumla da çok karşılaşıyoruz. Yani evet, babalar bazen alıyor, anneye tekrar vermiyor. Evet. Bunun bir suçu ya da cezası var mı? Suç mu bu?
Her ikisi için de var. Aslında burada kişisel ilişki tesis ediliyor. Yani anneye velayet hakkı veriliyor. Bakım ve gözetimde anne yanında kalacaktır diyor. Ama tabii ki de babayla ilişkisini zedelememek için de bir yandan da babayla görüş günleri belirleniyor. Şimdi iki taraflı bakalım. Burada annenin çocuğu teslim etme zorunluluğu var. Cumartesi günü saat 10'da çocuğu baba teslim almaya geliyor. Edilmezse hapis cezası var. 3 aylık tazyik hapsi. Yani nafaka ödemeyen erkek nasıl 3 aylık tazyik hapsine tabi tutuluyorsa teslim etmeyen anne de öyle. Şimdi diğer yandan çocuk teslimi etmeyen babaya gelelim. Gününde teslim etmedi. Ya da çocuğu alıkoydu, götürdü. Burada çocuğun alıkonulması suçu artık devreye giriyor. Türk Ceza Kanunu'nda çocuğa karşı, pardon anne aslında burada şikayetçi olan ama çocuğu alıkoyduğu için cezalandırılabiliyor. Onun tabii kriteri var. 16 yaşından küçük olacak. Çocuk istiyorum işte dedi ki 14 yaşında ben babamda kalmak istiyorum o yüzden hayır. Karar, velayet kararı anneye verildi. Ha, babanın yanında kalmak istiyorsan baban yeni bir dava açar. Baba o zaman o davayı yürütür. Bazen de şu şikayet de oluyor. 2 haftada bir görüş günü verildi. Baba gelip almıyor. Ya şimdi tamam böyle bir mahkeme kuruluyor, karar kuruluyor ama almazsa da bir yaptırımı yok. Yani zorla da bir baba çocuk ilişkisini kurup da yani ne yapabiliriz diyor mahkeme artık bu raddeden sonra baba çocuğuyla ilişkisini kuvvetlendirmek istemiyorsa kulağını çekip de babayla çocuğu görüştüremiyorsun. Ve burada anneler bu konuda çok şikayet ediyor. İşte neden almıyor, zamanında bırakmıyor. Ben ama şunu çok seviyorum. Mahkeme tarafından 2 haftada bir veriyor hafta sonu. Öyle ailelerde çocuk gerçekten sağlıklı oluyor.
Mahkemenin verdiği günler riayet edilmiyor. Yani riayet ediliyor ama daha fazlası da olabiliyor. Diyor ki ne olursa olsun bizim aramızdaki mesele çocuğa yansıtılmamalı. Çocukla baba arası başka, çocukla anne arası başka ve asla çocuğuna babayla olan münasebetini, olumsuzluğunu yansıtmıyor. Ve o çocuk zaten özgüvenli, mutlu bir çocuk oluyor. Ve böyle durumda da daha fazla da verip, mesela arıyor baba çarşamba günü görüş günü mü değil. Ya ben bugün işte oğlumla, kızımla sinemaya gidiyorum. Sorun değil, bizim planımız yok. Ve o çocuk mutlu bir şekilde evden çıkıyor. Ama diğer türlü olur mu? Mahkeme gününde alacaksın. İşte saat 10'da burada olacaksın. 5 geçe gelirsen asla vermem. Ya da işte zamanında bırakmazsan şöyle olur, böyle olur. Bitti. O çocuk kayıp bir hayat yaşayacak ileride. Hem anneden nefret edecek, hem babadan nefret edecek. Bu kaçınılmaz son.
Kesinlikle ve bu da aslında çok fazla gördüğümüz ve karşılaştığımız bir tablo maalesef.
Çok.
Bir de son zamanlarda, son aylarda özellikle duyduğumuz bir şey var ki ortak velayet.
Evet.
Ortak velayet nedir?
Ortak velayet uluslararası sözleşmeyle geldi. Türk Medeni Kanunu'nda ortak velayet yok. Ama uluslararası sözleşmeyle gelmesi uygulanmayacağı anlamına gelmiyor tabii ki de. Aynı tıpkı kanunlardaki gibi uluslararası sözleşmelerin kabul edilmesi halinde de uygulanabiliyor. Şimdi evlilik birliği içerisinde çocukların velayet hakkı hem annede hem babada. Boşanma davası bittikten sonra da aynı şekilde kalmasını isteyen ebeveyn olabiliyor. Burada da bir psikolojik durumdan bahsetmek istiyorum. Bazen baba velayet hakkını ortak olarak isteyip karşı tarafa zorlayabiliyor. Aslında zorlaması halinde ortak velayet kararı olumsuz olur o koşulda. Anneye zorlamamak lazım. Zaten ortak velayet olması gereken çiftler, yani daha doğrusu medeni bir şekilde ayrılan çiftlerde zaten ortak velayet oluyor. Direkt iki taraf ya ortak velayet diye bir şey varmış olsun olur. Tabii ki de o da senin evladın. Bu ne oluyor? Normalde tam velayet anneye verildiğinde ya da tam velayet babaya verildiğinde ne farkı var ortak velayetle? Şu farkı var. Çocuğun gideceği okula birlikte karar veriliyor. Çocuğun gideceği hastaneye birlikte karar veriliyor. Ortak müşterek bir karar alıyorlar çocuk için. Ve o da açık söyleyeyim. Anlaşmalı boşanma, gerçek anlamda anlaşmalı boşanma olursa, zora koşmazsa, tehditlerle, işte şantajlarla olmazsa o ortak velayet de çok güzel yürütülüyor. Yani çocuk için zaten, asıl mesele çocuk için.
Ortak velayette peki belli bir yaş sınırı var mı?
2 yaşındaki çocuk için de ortak velayet kararı kurulanı gördüm. 10 yaşında da, ama genellikle ortak velayet yurt dışında, Avrupa'da 10-12 yaşlarındaki çocuklar için geçerli oluyor. Burada zaten 6 sene sonra iki tarafında velayet hakkı kalkıyor 12 yaşındaysa şayet. Çünkü 18 yaşında velayet hakkı da bitiyor.
Velayet davaları kaç celsede bitiyor? Hani bunun için belli bir süre vermek mümkün mü?
Şimdi boşanma davaları devam ederken velayet de içerisinde oluyor. Ama diyelim ki boşanma bitti. Velayetin değiştirilmesiyle ilgili bir dava açıldı.
Bu basit yargılama usulüne tabi oluyor. Yani çekişmeli boşanma davasında olduğu gibi yazılı yargılama usulüne tabi değil. Basit yargılama usulü de şudur. Dava açarsın, cevap yazarsın, biter. Diğer cevaba cevap, ikinci cevap burada olmaz. En az iki celse, pardon en fazla 3 celse sürsün der kanunda. Yani kısa bir şekilde bitmesini ister. İstanbul'da yoğun illerde bahsetmem gerekirse gerçekten de buna riayet eden, bu kanunu uygulamaya çalışan hakim olunca bir senede bitiyor, 6 ayda biten de var.
Şimdi ben çocuğumun velayetini babaya verdim. Ama ondan sonra vazgeçtim ve tekrar almak istiyorum.
Evet.
Böyle bir hakkım var mı?
Tabii ki de var. Anlaşmalı boşanma da olsa, çekişmeli boşanma da olsa velayet yönündeki karar her zaman açabilir. Çekişmeli boşanma bitsin, bir gün sonra bile açabilir. Velayet davası kamu düzeninden ileri gelir. Her zaman çocuğun menfaati yararı olur. Ama burada önemli olan şu. Çocuk babaya alışıp babayla orada bir düzen kurmuş mu? Çocuk artık babayla mı kalmak istiyor? Ya da annenin açtığı davada ne menfaati var? Yani çocukla ilgili ciddi anlamda bir zarar var mı yok mu? Bunu ispatlaması lazım. Yoksa velayet her zaman açılır.
Çok teşekkür ediyorum Serpil.
Ben teşekkür ederim.
Evet, yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.